Otizmli çocuklarla çok bağlantı kuran olmaz. Terk edilmiş gibi hissediyorduk.
Kızkalesi Rotary, Kızkalesi Rotaract, Mersin Otizm Derneği ve Sayapark A V M işbirliklerimiz ile otizmli bireylerimize Otizm Saati etkinliği düzenlendi.
Bugün burada bir proje gerçekleştiriliyor, Otizm Saati isminde. Bu projede ışıkları, sesleri kısılarak belli bir düzeyde otizmli bireylerin kullanımına uygun hale getiriliyor A V M. Burada hem farkındalık yaratmak amaç hem de otizmli bireylerin toplumsal hayata karışması, sosyal hayata karışması amaçlanmaktadır.
Benim oğlum yirmi altı yaşında. Bu seslerden ve müzikten, ışıktan etkilenen bir çocuk. Bizde çok hafif görünebiliyor ama onlarda beyinde resmen baskı yapan bir ses geliyor. Bunlar tabii ki etkileniyorlar.
Otizmli çocuğumla alışverişe gitmek falan çok büyük sıkıntıydı. Biz de iyi olacağını düşündük diğer çocuklar için de.
Biz Mersin Büyükşehir Belediyesi olarak otizmin farkındayız. Gerek Otizm Aile Danışma Merkezimiz, gerek Engelsiz Yaşam Merkezimiz, gerekse de Engelsiz Yaşam Parkımızla hizmet vermeye devam ediyoruz. Yeni projeleri destekliyoruz.
Biz toplum olarak sahip çıkılmasını istiyoruz. Çünkü otizm tek başına çözümlenebilecek ya da aşılabilecek bir rahatsızlık değil.
Mersin halkına çağrımız otizmin farkında olmaları. Çünkü onlar biz fark edersek sosyal yaşantıda, hayatta, eğitimde, hayatın her yerinde etkin olabiliyorlar. Otizmli bireyler, aileleri ve yakınları her zaman Mersin Büyükşehir Belediyesi'ne başvuruda bulunabilirler.
Memnuniyetle. Vahap Seçer, Mersin Büyükşehir Belediye Başkanı.